Artık maçın başlaması için her şey hazır. Son kontrolleri yaptı, saatine bastı. Bizler kronometrelerimizi çalıştırdık ve Trabzonspor Fenerbahçe maçı başlıyor. Engin. Selçuk araya girdi. Şimdi Bilika. Selçuk bırakmadı. İçeriye doğru. Umut gol pozisyonu. Umut top dışarıda. Net gol pozisyon.
Çok
Umut son derece müsait pozisyonda topu dışarıya gönderiyor.
çok
Trabzonspor'a 2005-2006 sezonunda geldiğinden bu yana sadece bu sezon Trabzon'da oynanan ve Trabzonspor 6. dakika durum 0-0 işte az önceki pozisyon. Mükemmel bir verkaç ve kelimenin tam anlamıyla top kaleyi sıyırıyor.
kalecinin de yapabileceği hiçbir şey yok kaleyi tutsa.
Engin avantaja bıraktı, döndü top. Umut'un vuruşunda Volkan'ın göğsünden dönüyor bu arada. Umut sıyrıldı Lugano'dan. Umut içeriye doğru. Bilika karşısında mı? Vuruş ve top Volkan'da kaldı.
Şut atılmayacak zamanda şut atmayacaksın.
Engin. Oyun devam ediyor Engin. Lugano yine kritik bir müdahale. Selçuk. Engin. Selçuk yerde, karar faul. Şu son bir dakika içinde Lugano'nun 3 kritik müdahalesi var Ömer.
Evet, evet, evet. Mesela demin Alenzinho tam defans dengesiz yakalanmışken orada Atilla tabii tam ya bir duvar,
Çizgi halinde kalmışken. Burak var, Alenzinho var. Burak geliyor, Burak vuruyor sonra da Volkan. Korner. Mükemmel bir vuruş, mükemmel bir çıkarış.
yani uzak mesafeden çok iyi vurdu. Volkan da iyi kurtardı.
Luiza topu kontrol etti. Şimdi Alex'e doğru. Alex göğsüyle aldı. Alex'e vuruşu gol. Çok şık bir gol. Gol Alex. Dakika 55. Bitmiş denilen pozisyonda ceza sahası içinde tek başına mükemmel bir vuruş. Onur'un uzanamayacağı noktaya Alex de Souza Fenerbahçe'yi Ziraat Türkiye Kupası'nda Trabzonspor karşısında 1-0 öne geçiriyor. İşte pozisyon. Sol ayağının dışıyla mükemmel bir vuruş.
Evet. Gerçekten çok çok klas bir gol yani.
Asist Guiza'dan.
Tam
Gol Alex.
sol ayağından almaya devam etmeye gitse basıyor rakibi. Yani mümkün değil pozisyon yaratması o pozisyonda ve çok bilinçli bir vuruş. Gerçekten çok oyuncu. Topa iyi vuruyor filan ama yani son pozisyonlarda hep böyle vuruşlar şey.
Hemen kullandılar Engin. Colman, Colman, Colman vuruyor. Döndü. Engin ikinci hamle. İşte Colman'ın vuruşunda topun direkten döndüğü an tekrar görüntüde. Colman. Karar faul. Serbest vuruş Trabzonspor'un. Trabzonspor yarı sahasında sadece Onur var. Ceza alanının dışında oyunu takip ediyor. Az sonra David oyuna girecek Fenerbahçe'de. Baraj iki kişi. Topun gerisinde Selçuk. Selçuk'tan içeriye kafa vurdu gol. Gol Umut. Umut'un attığı gol. 66. dakika 1-1. Umut yine boş geçmiyor. Trabzonspor'a geldiği sezondan bu yana, 2005 yılından bu yana sadece bu yıl Trabzon'da oynanan maçta gol atamamıştı Fenerbahçe'ye. Her maçta Fenerbahçe'ye bir golü vardı. Umut Bulut Ankara'da yıldızı parladı. İnegölspor'da bir süre kiralık gitti. Ankara Gücü'nde yükselişinin ardından Trabzonspor'a geldi ve Trabzonspor'un gol umudu oldu. İlk yarıda çok çalıştı. Bir türlü kaleyi bulamadı ve işte
Engin'in de frikiği çok güzel kavisli geldi.
Selçuk'un
Selçuk pardon. Bu arada
sağ kanat boş. Colman. Colman yerde top filelerde mi? Hayır. Offside mi?
ya inanılmaz bir gol kaçtı.
Hayır. Burak'ın vuruşu son anda Volkan'da kalıyor top. Ve belki de maçın kırılma anı değerli seyirciler. Alex, David, Selçuk çevirdi. Colman, oyun devam ediyor.
Aldı, at pası verdi yani Colman.
Sol kanat Engin. Engin içeriye sokuldu. Az adamla yakaladılar Engin. Engin kaleciyle karşı karşıya vuruş ve top gol. Gol Engin, dakika 80. Trabzon önde.
Arenada Trabzon ayakta. Maçın bitimine 10 dakika kala Engin'le durumu 2-1 yapıyor Trabzonspor. İşte pozisyon. Lugano'dan sıyrılıyor ve Volkan'ı kapattığı köşeden avlıyor Engin.
Çok güzel bir pas attı Colman. Engin de kalitesiyle iyi götürdü. Son pozisyonda çok konsantre ve dikkatliydi.
Maç başından bu yana kritik müdahalelerin adamı Lugano'yu geçen Engin işte hocasını böyle sevindiriyor. Kupadaki ikinci gol. Evet, Selçuk dışarıya alınıyor ve işte Engin'in golü tekrar ekranlarınıza geliyor. 20 Mehmet Lugano kaptırılan top. Şimdi Giray içeriye doğru hareketlenen Umut. Umut ceza sahasına sokuluyor. Onu çıkarttığı top Colman. Sıyrıldı rakiplerinden. Üçüncü gol mü ve top filelerde. Gol Colman, 3-1 kupa. Kupa Trabzonspor'un. Trabzonspor ayakta ve karşılaşma bitiyor. Ziraat Türkiye Kupası 2009-2010 sezonunda Karadeniz'e gidiyor. Kupa Trabzonspor'un, Fenerbahçe'nin 27 yıllık hasreti dinmiyor.
Maçın başından sonuna kadar daha çok isteyen takımdı Trabzonspor.
İşte Umut, işte pası, işte iki futbolcudan sıyrılış ve Colman'ın perdeyi kapatan son golü.
Ve yani hak ederek kazandı Trabzon kupayı.
Bundan tam 14 yıl önce yine bir 5 Mayıs günü Trabzon'da insanlar çok üzülmüşlerdi. Şampiyonluğa giden yolda 1-0 öne geçtikleri karşılaşmada Fenerbahçe'ye Aykut ve Oğuz'un golleriyle 2-1 mağlup.
Yayındayız, canlı yayındayız şimdi. Kupa geldi. Neler söyleyeceksin?
Vallahi diyorum ya tek amacımız kupaydı. İyi ki aldık. Bugün gerçekten hakkını verdi. Kupayı kazanan oyunu sergiledi. Gerçekten Fenerbahçe'nin doğru düzgün pozisyonu yok. Çok talihsiz bir gol yedik. Ama olsun, arkadaşlarımı teker teker tebrik ediyorum. İşte Trabzonspor budur diyorum. Ve Trabzonspor taraftarlarına, camiaya hediye olsun diyorum.
Binlerce Trabzonlu burada ama Trabzon'da çok büyük sevinç gösterileri varmış.
Ya
Gerçekten onlara neler söyleyeceksin?
onları çok seviyorum gerçekten. İyi ki bizi destekliyorlar. İyi günde kötü günde. İnşallah artık daha iyi olacak.
Sağ ol.
Engin omuzlarda sevgili seyirciler. Kaldırmak üzereler kupayı. Kaptan Son, yanında Umut ve Ziraat Türkiye Kupası Trabzonspor'un. Tebrikler Trabzonspor. Avrupa Ligi'nde yolun açık olsun. Kupanın alınmasıyla birlikte GAP Arena'da, Şeref Tribünü'nde bordo mavili konfetiler bir anda her yeri sardı. Ve öyle sanıyorum ki Trabzonspor'un bu kupaya çok fazla ihtiyacı vardı. Tekrar kutluyoruz ve şimdi Şanlıurfa'da, GAP Arena'da, GAP projesinin göbeğinde Trabzon'un kol bastısı. Burada ve Karadeniz'de ve yurdun her köşesindeki Trabzonsporlu taraftarlar. Şimdi kol bastı oynama zamanıdır. Gün sizin gününüzdür. Haydi eğlenin.